Merhaba arkadaşlar, bugün ilk defa oynadığımız bir oyun gene Stumble Guys arkadaşlar. Bunu bir deneyeceğiz. Ben birazcık oynadım. Aynı Fall Guys arkadaşlar. Hatta Fall Guys'ın çakması bile denilebilir. Şurada Brawl Pass'e benzer bir şey var.
Arkadaşlar bende de var. Arkadaşlar oyun bende de var.
E, Emirhan da yükledi. Ben benim sayesinde, benim sayemde normalde ben söyledim yükle diye. Güzel bir oyun arkadaşlar. Fall Guys'a benziyor. Fall Guys'ın normalde galiba Fall Guys bilgisayardan oynanıyor. Tabletten bilmiyorum. Steam'deydi galiba Fall Guys.
Bu Brawl Stars'a benziyor arkadaşlar.
Brawl Stars'la Fall Guys'ın karışımı gibi bir şey. Zaten YouTube'da videolarını da izledim. Herkes Fall Guys'la Brawl Stars'ın karışımı olduğunu söylüyor. Birazcık geç seçiyor arkadaşlar şeyi. Bu arada bir maç yapacağım. Daha ilk ilk video olduğu için sevmeyebilirsiniz. Aa, aynı harita çıktı gene Emirhan.
Burada
Tabletten oynuyorum arkadaşlar bu arada.
kolay gelsin.
Şu tiraytif benim. Lan çok kötü ol oluyor. Bakalım arkadaşlar, sizin izleme kaliteniz nasıl bilmiyorum ama aynı Fall Guys ya, adamlarla yarışıyorsun. Hadi şuradan çıkalım şuraya. Burası bence en zor bölüm arkadaşlar. Şu zıplama.
Arkadaşlar kolay gelsin geldi.
E, e, tamam Emirhan. Lan! Adamlar bitirdi, ben daha burada kayıyorum ya.
Ya ben kaybettim.
Ya oğlum burası çok
Kolay dedim, kaybettim. Arkadaşlar.
çok kötü bir yermiş. Bu bölüm çok zor arkadaşlar. Lan oğlum ya. Oğlum sizin yapacağınız harita mepe ya. Oh be, sonunda geçtim.
Arkadaşlar sonra gelen beş ödülü aldım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi de Emirhan sessiz ol. Şimdi arkadaşlar burayı bir de geçelim. İlk hak kazandık arkadaşlar. Şimdi birini izletecek galiba bize. Evet, şu kızla dalga geçecek hadi. Nasıl dandik oynuyor diye dalga geçeriz. Hehe, düştü düştü ha. Pek komik kaldı ama ya. He, bu player dört P R R bilmem bir şey kardeşimiz de kaybetti. Neyse arkadaşlar, iki dakika olmuştu. Ölün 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 ölün. Dit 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 dit. Oynama şeklimiz çok garip yalnız ha. İnşallah şu uzayda geçen harita var ya arkadaşlar, hani engeller çıkıyor, düşmemeye çalışıyoruz, o gelsin ya. O futbol bu da iyi de. Rumble Score savaş topu lan bu bildiğin, sadece üç top var.
Toplar nerede lan? Lan onlar bir olmuş. Çıkar çıkar çıkar, kurtarın. Lan ne oluyor? Lan! Hayır hayır hayır. Kurtarın.
O takla attı.
Ha, tamam Emirhan. Süremiz doksan saniyeydi galiba başladığında. Aha bir bir olduk. Hadi aslan parçaları. Hadi. Hadi aslan parçaları. Onlar iki olmuş.
Oyun çok değişik. Böyle böyle adam
Arkadaşlar. Oha oha orada orada orada. Çabuk çabuk çabuk. Gol at gol at gol at.
böyle böyle. Abi şu dükkandaki beleşi
Tamam Emirhan bir sessiz ol ya. İki saattir vır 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 konuşup duruyor ya. Ben var ya hiçbir şey yapamadım oyunda. üç bir olmuş. Hangi sayı olduğunda anlarsınız. otuz bir olmuş bile. Lan gol atın dört bir. Ya bu adamlar neden böyle bot ya bizim takım. Heh sonunda be. Şöyle bir. Bak hayır. Hayır ya. Abi sizin oynayacağınız futbol tarzına be. Yaptığınızı beğendiniz mi arkadaşlar ya? Size demiyorum yalnız arkadaşlar. Şu oyundakilere diyorum. Arkadaşım. Üf ya. Neyse beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada İstanbul P S'de bir şey gelmiş mi? Bir, iyi bir bakalım. Bu arada reklam girdi. Tamam arkadaşlar şuradan otuz taşa kademe atlayabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu video için bir de şey yapayım ya. Bir de çark, bir de arkadaşlar reklam izleyeceğim.
Abi benim altmış taşım var.
Şimdi bir durdurayım, bir reklam izleyeyim.
Abi benim altmış taşım var.
Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar yani. Efsanevi karakter çıkar görünüm. Hadi. Üf ya. Bari elmas ver. Jeton ne işe yarayacak be? Neyse ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşürüz.